Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Zaten bir paket sakızım var. Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz. Okay. En azından bir şey. Baba bubaya boyulurum. Özellikle de bubble gum tadında. Hey. Ne yapıyorsun? Awesome. Come on. Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana. Ay hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük balonduk şirdiğime baksan iyi edersin. Awesome. Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor. Ya gerçekten, gerçekten çok havalı. Alex aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sorusu bende. Önce ben kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına çok havalı. Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonun şişirmesine izin vermeyeceğim. Oh, no. Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım? Onları tekrar yapıştırırsın. Tamam sadece biraz panikledim. Tamam. Neden sakız denemek sırası sende? <laughs> Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım. Awesome. Çok etkili bir yol. Şimdi onları birer birer yiyebiliriz. Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim. Mila, keşfün o. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onun yerini nasıl indirebilirim? Bingo. Bir fikrim var bir sapan kullanarak bir topu bileyim, patlatmanız gerekiyor. Alex ateş et. Neden ben? Hmm. Çünkü altı takdirde mi okay. uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. <laughs> Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Mila aferin. Başardın. arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar. Oh no! İşte sadece bir tane nar var. Ben de bir sürü var. On tane. Daha fazlası olamaz. Annen. Tabii benimdekine bak. Ama benimki daha lezzetli. Mela önce sen ye. Okay. Yaşasın. Nar'ı evet, çok severim. Şimdiki tonların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanında cımbızım olur. <laughs> lezzetli, rahat ve elleriniz kirletmenize gerek yok. Wow. Tağları bir tabağa koyup hepsini bir kere daha iyi olur. <laughs> Çok daha lezzetli. Harika oldu. olarak 100 tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla 100 kat daha lezzetli olacak. Sadece bin aram olsa bile yine de çok mutluyum. Alex sıra sende. Okey. Önce en lezzetli olana ulaşmamız gerekiyor. Böyle kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama. Aa! Korkunç. Alex artık manyak gibi görünüyorsun. Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen. Alex çıldırdı. Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında bir de sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin. Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila bıçağa ihtiyacım var. Tamam al. Awesome. Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan işte atıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinesinin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir. Siz buna baksanıza. Onun çabucak içmemi istiyor. Hmm. Lezzetli oldu mu? Çok. Bir artık yüzünde bile meyve suyu var. Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz. Hmm. İşte de sadece bir şişe kola var. Bende daha çok. Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kolem var. <laughs> Ama yine <laughs> ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Bundan sonra midem hep konuşur. Hadi. Tüm kol işçilerimi bir kere de nasıl açacağıma dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak. Bu harika bir fikir. <laughs> Yine de kola çok lezzetli. şey göre birileri dışarı çıkmak istiyor. E bu güçlü bir kükleme. Siz ne aslanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim. Ben tepsi daha çok seviyorum. Ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı. Neden? Şimdi her şey düşecek. Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse gelelim. Bir kere de tüm kola işçilerini içeceğim. Sana inanıyoruz. Hadi Mila. <laughs> hey, bize hiçbir şey patma yeter ki. Aynen bunlar mı? Şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm sadece göremiyorum. Tatlım <laughs> sana ne oldu? Karnını gördün mü? Evet bunların hepsi gaz. Ah, kurtarın beni. Bu acil bir durum. Vay canına. Oh, tatlım artık kola yok. Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir var. Değil hepsi bende olduğu için. İşi bile tüm pizza bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. <laughs> Sızanma İkiz. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pisan en azından lezzetli olandır. <laughs> Yerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Wow. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. <laughs> cool. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? <laughs> Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pezan çabucak demek istiyorum. Onlara bir bakmam lazım şu anda. <laughs> Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha yemek yemenin bir yolunu buldum. <laughs> Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. <laughs> nasıl yapıyorsun? Pisalar <laughs> lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay. <laughs> artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normali dönmem gerekiyor. Of oh, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Oh, Siz hırsızlar. Nasıl utanmıyorsunuz? Hiç tanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. var. Pekala en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu söylemiştik şey sana. Evet gerçek bir pizza yağmuru oldu. Neden bu pizza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? şanslısınız. Çünkü sadece bir sarımsağım var. on. Tamam. Okay. Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onu çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Anladım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak edici. İçine tüm sarımsakları sokup, ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ben bile bu kuyu alıyorum. Nasıl kokuyor korkunç. Gördüm için her zaman sakızım olmasın. Güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın. Ve ben acı çekmeyeceğim. Alex sarımsak yeme sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Tamam. Yeter saçmaladın? Yine de onu yemelisin. Okey tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazon var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir koktan kurtarabilir. Yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, spreyi işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzından hiçbir şey kokmuyor. Harika. Zuri sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Gözümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtarabilirim. Vay canına ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Dur aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır. Artık sarımsak yok bu abi benden bile bu kadar kötü kokmuyor diye üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. <laughs> kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. <laughs> Kahve için tık şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet bir gün benim de bir sürü lezzet yemeğim olmalıydı yani. otlum en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Teminle bir tane tiktak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. <laughs> Alex sıra sende. <laughs> Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey ökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretti. Şimdi tüm çıktak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolly geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil. Bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar oh, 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 oh. var. Daniler, tüm şekerler benim. Çıktığa bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kovritsin bizi yine paylaşmadın bile. Oh, oh, oh. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Ve şekerlerimiz bizim. Hmm demeyin. Çalmakta nasıl tanmıyorsunuz? <laughs> Kanıt yok. Hiçbir şey kontlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Elen yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerime nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Milo bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Pahalesi hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadın. Ama arkadaşlarınla paylaştın. İşte belgelerim. Pekala içeri geçin. Evet gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil, sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. <laughs> ne kadar güzel! Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Okay. Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle baharım değilim. Hoşça kalın çocuklar. Bilmem gerekiyor. Belki yetişiriz ona. Pekala siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. E, ne kadar şık bir bedeni var. Benimki gibi değil. Vay canına! Sonunda. Bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneni sizi çok özledi. Of ya bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar. Oh, come on. Merhaba. Biri Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpek ile geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkamın içine koyacağım tavşanı. Hoşçakal Bobik. Endişelenme o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol. What? Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evdir hayvanlı sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. <laughs> Merhaba efendim. Bastığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay wow. canına olamaz. Şapkınızı hemen kontrole getirin. Garip. Sorry. Affedersiniz. İçeri geçin. <laughs> ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selam var. Çabuk geçin bayın. Of ya tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve türlü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi şimdi sanırım buldum. E i̇şte geldi. Vay canına teşekkürler. Göreceğiz sorun yok hayvan izi yok. İyi günler hala bölgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır kedimin içinde olduğunu biliyorum. Aa, bayım size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki bir saniye. Önce saçımı zaten gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm gitmem gerekiyor. Hey bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Right. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Ah, bana ne oldu? Alerjim mi var? Oh Merhaba iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Peki hala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Peki hala çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağa da de giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam. tamam i̇çeri geç. Teşekkürler. Tamam. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üç defa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam. Kalkışa hazırız. Aa, ah, tamam. Fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, oh. Bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Hello. Merhaba. İşte biletleri. Nasıl olsun Keşah? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşah hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarına izin yokmuş. o bir fikrim var. What? Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Oy. Görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Ha. Efendim iyi misiniz? Ha, her şey da hayır. Dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey komik bir şaka hatırladı. Öyle değil mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış. Biliyordum. Nope. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Ah. bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım. Hadi. Merhaba. İşte bir isim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır. Hayvanlarla bir meyzin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Tamından ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin veya acele edin. Okay. Bu ne böyle? Çok da hayvan yok. Ben izin vermem. -ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin. Özür dilerim. Please. İşte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor? Yoksa kulağımın altında bir şeyler sızlıyor? Hayır yılan. Sadece zararsız bir beton.